Oğuz Aksever, üç maddelik bir açıklama geldi e, Genelkurmay Başkanlığı'ndan ve söz konusu davalar beklendiği gibi beraatle sonuçlanmıştır denildi ve beklentilerimizin, haklılığımızın e, doğruluğu ortaya çıkmıştır ifadeleri kullanıldı. E, sahte delillerle açılan, yürütülen e, davalar olduğuna vurgu yapıldı bu davaların. E, detaylarını vereceğiz ama hatırlatalım. Son olarak askeri personelin yargılandığı İz, İzmir merkezli bir casusluk davası vardı. üç yüz elli yedi sanıklı davada e, tutuklama kararı çıkmadı. Tamamı beraat etti. Bu şekilde sonuçlandı bu dava. Açıklamanın detaylarına gelirsek, kamuoyunda farklı isimlerle adlandırılan, sonrasında sahte delillerin kullanıldığı ortaya çıkan ve süreç içerisinde Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarını derinden üzen davalar beklendiği şekilde beraat ile sonuçlanmıştır deniliyor açıklamanın başında. Silahlı, Türk Silahlı Kuvvetleri olarak hukukun üstünlüğüne saygının gereği ve adil yargılama ilkeleri çerçevesinde söz konusu yargılamaların hakkaniyete uygun neticeneleneceğine olan inancımızı sürekli olarak muhafaza ettik vurgusuna yer veriliyor ve verilen beraat kararları ile birlikte bu yöndeki inanç ve beklentimizin haklılığı tekrar ortaya çıkmıştır deniliyor. Açıklamanın son bölümünde alınan bu kararlar çerçevesinde beraat eden personelimizin ailelerinin ve Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarının sevincini yürekten paylaşır, kendilerine sağlıklı ve mutlu günler dileriz ifadeleri kullanılıyor. Açıklama üç madde olarak bu şekilde. Özetle tekrarlarsak, kamuoyunda farklı isimlerle adlandırılan askeri personelin yargılandığı davalara yönelik kararlarla ilgili bir açıklama ve beklendiği gibi beraatle sonuçlandığı vurgulanıp haklılığımız tekrar ortaya çıkmıştır deniliyor Türk Silahlı Kuvvetleri açıklamasında Oğuz Aksever.